Bugün 19 Ekim 2024 Cumartesi. Hoş geldiniz. Yeni doğan ya da bebek katilleri çetesi soruşturmasında bakın kimlerin adı geçiyor. En tepedeki isim Fırat Sarı. Güya doktor ve özel hastane sahibi. Kendi söyledi, PKK mensubu olduğu için 5 sene hapis yatmış. Bir diğer isim başka bir özel hastanede müdürlük yapan Murat Mantuş. O kim derseniz Devlet Bahçeli'ye 6 yıl koruma müdürlüğü yapan biri. Söz konusu isimler arasında Atilla Yılmaz da var. Cumhuriyet Halk Partisi Beylikdüzü Belediye Meclis Üyesi. Bitmedi, asıl bomba heybede. AKP'nin önceki Sağlık Bakanlarından Mehmet Müezzinoğlu'na ait özel hastanenin de söz konusu rezalette adı geçiyor. Bebeklerin hayatı üzerinden vurgun vuranların içinde her kesimden isimlerin adı var. Demek ki esas olan inanç değilmiş, ideoloji değilmiş, iyi insan olmak, vicdanlı insan olmak, ahlaklı insan olmakmış. Görüldüğü gibi Türkiye AKP iktidarıyla sadece dünyanın uyuşturucu ve mafya cenneti olmadı, her alanı çetecilikle özdeşleştirdi. Kolluk kuvvetleri ve yargının önceliği ise maalesef bu tür çetelerle mücadele değil, Tayyip Erdoğan aleyhine tweet mesajı atanları izlemek ki böyle bir rejime bütün dünyada ve literatürde ne dendi ortada. Değerli dostlar, işte böyle bir Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın dünkü temel gündemi yine İsrail'di, yine ona hücum etti. Oysa günler geçti, Erdoğan İsrail'e Filistin üzerinden yapılan çelik benzeri gizli ithalata suskun ki söz konusu dış satımı yapan MÜSİAD üyesi İçtaş şirketi. Sorarım size, çöpe atılmış Kemal Kılıçdaroğlu'nu bile tweetine cevap veren Erdoğan, bu çelik satışı haberi yalan olsaydı kıyametleri koparmaz mıydı? Tayyip Erdoğan gibi ne Ticaret Bakanı ne de hiçbir AKP yetkilisi hayır böyle bir şey olmadı, hayır böyle bir şey yok demedi. Buna rağmen hala İsrail istismarları yapılıp kola, kahve dökülüyor, hamburger dükkanları üzerinden istismarlar, mugalatalar yapılıyor.
Bundan ötürü Türkiye'deki İslamcıların 10 kuruşluk ederi yok diyorum çünkü alayı din tüccarı, din bezirganı. Gizlenen bir başka şey İsrail ile ticaretin resmen yasaklanmaması. Yasaklansa en başta serbest ticaret anlaşması iptal edilirdi ki edilmedi. Keza malın serbest bölgeden çıkıp etiket değiştirilip İsrail'e yönelmesi, İsrail'e gitmesi de yasaklanmadı. Öyle olduğu için de Türkiye'den İsrail'e gidecek ürünler önce üçüncü ülkenin deposuna girecek gibi evraklandırılıyor, peşi sıra evraklar değiştirilip ürün üçüncü ülkeye gidiyormuş gibi İsrail'e gönderiliyor. Kurulan tezgah bu şekilde ara verilmeksizin işletilirken iktidar milleti, toplumu manipüle etmek için kahrolsun İsrail diye nara atıyor. Nara atmak, bağırmak bir yana defalarca İsrail Türkiye'yi işgal edecek de deniliyor. Cevap arıyorum. Madem işgal edecek, İsrail'e silah yapımında kullanılan çeliği göndermek neden? Bakın ben İsrail'le ticarete ve ilişkilerin kesilmesine şahsen karşı değilim. Söylemek istediğim AKP iktidarının iki yüzlülüğüdür. Hem kürecik radar üssünü açık tutacaksın, hem İsrail'le ticarete devam edeceksin. Ondan sonra çıkıp İsrail bizi işgal edecek, İsrail zalim diyeceksin. Bunun adı 100 kere 1000 kere değil, milyon kere riyakarlıktır, sahtekarlıktır. Bu arada Tayyip Erdoğan az önce de ifade ettim. Türkiye'nin onca belası ve sorunu varken CHP'de iskartaya çıkan Kemal Kılıçdaroğlu'na laf yetiştirmekle meşgul. Yahu Tayyip Bey, Kılıçdaroğlu artık senin muhatabın değil. Adamı CHP dünyası bile çöpe attı. Ama illa bir yere çatacak ya, muhatap bulamadı, ona sardırdı. Özgür Özel'e söz etmiyor zira teslim olmuş durumda. Musavat Dervişoğlu da aylar geçti, hala genel başkan ve müdür imajında, yani önder, lider görüntüsü verecek ne bir söz etti ne bir eylemi var. Erdoğan bu sebeple Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı.
İlaveten bu yapılan gerçekte Kemal Bey'e destek olmaktır. Zira adını gündemde tutuyor. Bunu neden yapsın derseniz Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştırmak için Kılıçdaroğlu işimize yarar diye düşünmesinden. Kısaca Erdoğan'ın her sözü ve adımı, hatta aldığı nefes iç siyasi hesaplara dayalı. Öyle olmasa bugünkü hazin Türkiye tablosunda kenara atılmış Kılıçdaroğlu'yla neden uğraşsın? Değerli izleyenlerim, bugün iki önemli veri paylaşacağım ki ikisi de güvenilir. Buna göre Toplum Araştırmaları isimli kuruluş günler süren bilime dayalı örneklemelerle ciddi çalışmalar yaptı. Bütün yurdu kapsayan bu araştırmada güvendiğiniz kurumlar hangisi sorusu soruldu. Cevap özetle şöyle: güvensizliğin zirvesinde siyasi partiler, Diyanet ve yargı üçlüsü var. Evet, ülkeyi yöneten ve yönetmeye talip olan partilerle dini, İslam'ı ve adaleti temsil eden Diyanetle yargıya zerre itimat yok. Bunun adı sadece maddi değil, manevi çöküş değil mi? Türkiye'nin ezici çoğunluğu Diyaneti birleştiren değil, ayrıştıran olarak görürken mahkemeleri de iktidarın sopası ve silahı olarak algılıyor. Güvensizlikte bu üçlünün hemen ardında Türkiye İstatistik Kurumu, yani %100'lük enflasyonun yarısını gizleyen TÜİK var. Peşi sıra medya, radyo, televizyon üst kurumu ve muhalefet var. Araştırmada Türkiye'nin bugünkü facia tablosunda muhalif parti ve genel başkanlarına da destek yok. Peki en güvenilen kurum hangisi derseniz, eski yüzdelerde, eski oranlarda olmasa da hala Türk Silahlı Kuvvetleri en güvenilen kurum. Hiç kimseye güvenmiyorum diyenlerin oranı ise açık ara birinci. Bu araştırmanın anlattığı şey ise sadece siyasetin değil, devletin de halk nezdinde bitmesi, tükenmesidir. Bir başka araştırma Asal'dan. Yurdun muhtelif illerinden 2520 kişinin katıldığı ankette sorulan soru şöyle: Sorunlarınızı hangi parti çözer? Hiçbiri çözemez diyenlerin oranı %38'dir. AKP çözer diyenlerin oranı %19,5.
CHP çözer diyenlerin oranı %17. DEM Parti çözer diyenlerin oranı %3.8. Milliyetçi Hareket Partisi çözer diyenlerin oranı %2.8. Zafer Partisi çözer diyenlerin oranı %1.9. Yeniden Refah Partisi çözer diyenlerin oranı %1.4. İyi Parti çözer diyenlerin oranı da %1.1'dir. Geri kalanlarsa fikrim yok ve kanaat belirtmeyenlerdir. Evet, bu araştırmaya göre de Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti yerlerde sürünüyor. Mevcut partilere inanmayan, güvenmeyenlerin oranı ise iktidar ve ana muhalefet partilerin toplamından daha fazladır. Bu arada ülke büyük bir ekonomik buhran yaşarken krizden sorumlu olan AKP hala Cumhuriyet Halk Partisi'nin önündeki seçenek ve tercih olabiliyor. İşte bizim Özgür Özel'e itirazımızın zemini budur. 6 ay önceki seçimde AKP'yi 5-6 puan geçen CHP an itibarıyla AKP'nin gerisinde. Bunun sorumlusu elbette CHP'nin kurumsal kimliği değil, Özgür Özel ve hala atıldığı çöplükten laf yetiştirmeye uğraşan, çırpınan Kılıçdaroğlu'dur. Israrlı yayınlarımız ve ikazımız kurulan bu kronik tezgahı bozmak içindir. Özgür Özel 31 Mart sonrası yumuşama ve normalleşme diyeceğine ekonomiyi, sığınmacıları ve yargıdaki çürümeyi temel gündem yapıp alternatif ekonomik siyasetler üretseydi tablo çok farklı olacaktı. Bunu ısrarla yapmıyorsa ben de ısrarla aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Bu Özgür ya Tayyip Erdoğan'la anlaştı ya da özel hayatı bağlamında rehin düştü ki iki halde de durum facia demek. Değerli izleyenlerim, bu arada Devlet Bahçeli hayatını anlatan kitabını kurulan havuz parasıyla saraya bağlanan ATV'de belden aşağı programlar yapan Müge Anlı'ya gönderdi. Belden aşağı diyorum zira o programda konuşulanları bile toplu olarak ailece izlemek emin olun insanın yüzünü kızartıyor. Her gün yekten bel altı ilişkiler teşhir edilip kimin kimi becerdiği yansıtılıyor.
İlginçtir, Devlet Bahçeli bu programın sadık izleyicisidir. Hayır hayır, bu iddia filan değil. Bunu bizzat Müge Anlı ekranlardan duyurdu. Bahçeli de bunu reddetmedi. Dahası Devlet Bahçeli'nin zaman zaman Müge Anlı'yı aradığını ve tebrik ettiğini söyleyen yine Müge Anlı. Bahçeli'nin bu tür gündüz programlarını uzun zamandır izlediği zaten biliniyor ki geçmişte Seda Sayan'ın programlarını izlemesi sebebiyle Hürriyet gazetesine manşet olmuştu. Ferdi Tayfur şarkısı ve bu tür programlar Devlet Bahçeli'nin özel yaşamındaki vazgeçilmezleri. Oysa olması gereken, yani ondan beklenen MHP gibi bir parti liderinin böyle bir programa toplumun ahlakı sarsılıyor diye karşı çıkması, itiraz etmesidir. Tam tersine destek olduğu gibi hayatını anlatan kitabını imzalayıp o programı yapan Müge Anlı'ya gönderdi. Bu durumu, bu garabeti Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenlere aktarıyor, sunuyorum. Değerli izleyenlerim, bugün AKP ile yapılan devlet soygunları ve hırsızlıklarına araç yapılan vakıf ve dernekler olayına dikkat çekmek istiyorum. Abartı yok. Fethullah çetesi dün Himmet adı altında nasıl haraçlar topladı ve açıktan soygun yaptıysa, AKP kadroları da bugün vakıf ve dernekler ambalajıyla aynı şeyi yapıyor. Bakandan belediye başkanına, bürokrattan etkili milletvekillerine kadar yüzlerce ismin vakfı ya da derneği var. Sayı emin olun binlerin üstünde. Sistem şöyle işliyor. Mesela maden ruhsatını almak gibi devlette iş gördürmek ve iş ihale kazanmak isteyene git şu vakfa ya da şu derneğe bağış yap, hayır işle diyorlar. Oysa söz konusu yapıların hayırla hasenatla alakası yok. Yekten hırsızlık kumbarası. Göstermelik olarak bir miktar öğrenciye burs veriyorlar, lakin o sadece örtü. Bu gibi bazı vakıflara vergi muafiyetleri getirildiği gibi yüzlercesine de devletten gayrimenkul tahsisleri yapıldı. Politikacı ve bürokrat kökenlilerin kurduğu bu tür yapıların, abartmıyorum, %90'ı yolsuzluğun bu şekilde kamufle edilmesi ve kutsal vakıf örtüsüyle güvence altına alınmasıdır.
AKP alaşağı edildikten sonra yapılması gereken ilk işlerden biri vakıf sistemini istismar eden soysuzların ortaya çıkarılması olmalı ki muhalefetin vakıf rezaletleri bağlamında ne bir bakışı, ne bir görüşü, ne de bir sözü var. Az sayıda olan temiz vakıfları elbette tenzih ederek söyleyeyim. Mesela Bilal Erdoğan'ın sadece Amerika'daki Türken Vakfı'na 54 milyon doları kim bağışladı ve neden bağışladı sorusu meşru değil mi? Bakın bu sözde vakıf patronlarının evlerinde aramalar ve kazılar yapılsa vallahi devasa kasalarda saklanan tonlarca altın ve milyar dolarlar bulunur. AKP döneminde kasa üreten şirketlerin verdiği büyük vergiler ve ithal edilen kasa sayısına bakıldığında çalınan paraların nereye gömüldüğü ortadadır. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun. Bütün bunların size maddi manevi hiçbir külfeti yok.